Merhaba arkadaşlar. Bugün yine şeytani bebek oynuyor. Alt taraftan abone ve like atmayı unutmayın tabii. Benim en sevdiğim futbolcuyu tahmin edebilirsiniz. Tahmin edebilirsiniz. Size hem kalp atacağım hem de yorum atacağım. Ve abone yapacağım. Basacağım tabii. Arkadaşlar. Ay niye? Arkadaşlar bekleyin azıcık. Tamam arkadaşlar, geldim. Ay
Your primary role at Crown Childcare is his happiness and well-being.
şeytani bebek seni.
You can start with some light entertainment.
Geç lan. Ay ne oluyor, görüyorsunuz mu?
Toys have been provided.
Aa, korkmaya başladım az tabii. Al sana. Ne yapmam gerekiyor? Bebekle oynuyorum. Al. Bum şaka vaka. Ya ne oluyor ya? Cringe'leniyor oyun. La. Bak bebe. Bebe sen zaten bebesin. Geç. Geç, eğlendireceğim. Yukarı. Yukarı kat. İnşallah cringe'lenme. Oo. Arkadaşlar baksanıza. Çocuğun gözüne. Neyse. Şuraya bebeği koyalım. Neyse gel.
Entertainment has its place, but his growth is essential. Take him upstairs to be fed, then back downstairs to change him.
Yay! Ne söylüyor? Bir biberon bul. Lan nereden bulacağım ya? Yaramazlar köşesi. Ne alaka ya? <clears throat> Biberon burada mı? Yok, bez yeri. Ne öyle? Değerlendirme yeri. Daha... Acaba nerededir? Arkadaşlar siz biliyorsunuz. 100 kişi izliyor şu an burada. Rezil olamam. Hadi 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 hadi. Nerede? Aha burada galiba. Yok. Ya nerede? Bulamıyorum biberonu. Biberon. Bir dolapta olması gerekiyor. Aha şu mu? Şu. Şu. Ay. Ne yaptım ya? Arkadaşlar bulmaya çalışacağım.
Burası neresi? Aç aç. Açtım, açalım. Keşke açabilseydim. Şu ne? Ya aynı yer işte. İmkansız bulmak. Ya YouTuber'cılar nasıl buluyor arıları? Bunu bile bulamıyorum ya. Nerededir ya şu biberon? Korkuyorum. Vallahi gireceğim abi. Ya bulamıyorum biberonu. Biberon.
Look at you two having so much fun. A reminder, you still haven't fed or changed him.
Yok. Ya. Nerede? Kaç yüz tane yer mi var? Burada yok. Her yeri aradım, yok. Evet, emin olmam gerekiyor. Gel bakayım. Ya da sen burada eğlen, yürü. Burada mı? Yok abicim ya. Arkadaşlar ben bulup hemen açacağım videoyu. Arkadaşlar 2 saattir bulmaya çalışıyorum. Şu buradaymış biberon. Alıyoruz. Bebek kardeş. Attım biberon. Biberonu. Ay ama kıymıyorum. Gel iç. Senin. Neyse, sabırlı olmalıyız. Her zaman sen geç. Bir şey yapmazsın inşallah. Aa, aferin.
A daily evaluation is critical to monitor his progress and development.
Burası. İyi, korkma. Ya zaten görüşleniyor oyun. Nasıl oluyorsa artık. Hadi ve başla. Korkam valla. Abo, abo. O işkence yapıyorlar. Lan lan. Bayıldım. Bayıldım oyun, öldürmeyin lan. Zevk oluyor bir de. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar orada? Ne oldu? Tövbe yarabbim. Bir daha yapar mısınız? Bir daha.
Yaptım. Arkadaşlar. Bebeği yine mi değerlendireceğim? Bakmayın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Lan bebek bebek. Hayır, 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 hayır. Ah! Nerede? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Aa, hayır. Ne oluyor? Tövbe yarabbi. Buradan mı gelecek? Lan bayıltmışlar çocuğu.
He's not quite ready yet.
Ne güzel uyuyor ya.
Take him upstairs and tuck him into bed.
Bu zaten anca böyle baksana bezine. Bakın bezine arkadaşlar. Bır bır patapim, bır bır patapim. Şarjım kaç? Nereye koyacaktım yatağa? İlk önce sen yok ya uyan. Uyanmazsın zaten doğruya. Al, uyuyor mu?
An adequate first shift, employee 225. You've earned yourself a crown sticker.
Tamam abla.
Proceed to reception and clock out.
Tamam abi. Kim sen? Kız sesi var. Kızsın galiba. Trambol. Ne? Trambolini taşıyabiliyorum. Nasıl ya? Böyle mi? Tamam. Böyle diyor. Aldım. Kartı yerleştirdim. Arkadaşlar yine reklam geldi. Bekle. Arkadaşlar başladım. Şunu şuraya koymam gerekiyor.
Your continued work helps us grow. We'll see you again tomorrow.
Hangi? Ya inşallah. Ne oluyor?
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Lan? Ne? Kartı alabiliyor. Ta iki oğlu nasıl? Bebeğim.
Good morning, employee 225. You'll find him in the naughty corner following a little incident last night. Let's ease him into the day with some quiet story time.
Tabii yatağındasın. Neredesin bebela? Ya yine.